Malezya'da savcılığın sunduğu DNA kanıtının güvenilir olmadığına kanaat getiren mahkeme, livata suçlamasıyla yargılanan muhalefet lideri Enver İbrahim'i serbest bıraktı. Beraat kararıyla birlikte Asya'nın cesur siyasi figürlerinden biri olarak görülen Enver İbrahim'in önümüzdeki yıl yapılacak seçimlere katılmasının da yolu açılmış oldu. İbrahim, beraat kararından sonra yaptığı konuşmada daha demokratik bir Malezya için mücadele edeceği mesajını verdi.
The next general elections, because we want
Bizim önümüzdeki genel seçimlere odaklanmamız gerekiyor. Öncelikle bağımsız bir yargıya sahip olmalıyız. Basın özgürlüğü ve yolsuzluk gibi konular bizi en fazla ilgilendiren konular.
rid the country of endemic corruption.
Yargıcın beraat kararı mahkeme dışında bekleyen binlerce kişi tarafından da sevinçle karşılandı. Ancak davanın görüldüğü mahkeme binasının önünde meydana gelen patlama sevince gölge düşürdü. Patlamada iki kişi hafif şekilde yaralandı.